Sevgili arkadaşlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte genel piyasayı kontrol edeceğiz. Bitcoin tarafında neler oluyor? Önümüzde çok acayip veriler var. Amerika tarafından gelen veriler olacak. Avrupa tarafından gelecek olan faiz artışları şu anda konuşulmaya başlandı. Sizlere bu videoda iki şeyden bahsedeceğim. Bir tanesi zaten Bitcoin'in genel yapısı. Diğeri ise dünya çapında olan ekonomik modeller. Bizim zaten ayı sezonunun başlangıcını faiz artışlarıyla beraber yaptık ya. Şimdi o faiz artışları artık son bulmaya başlandı. Ve yaz mevsiminden beri gördüğümüz dolar euro arasındaki farkı yavaş yavaş hissetmeye başlamıştık ki şu anda tekrardan denge yerine oturmaya başladı. Ve euro dolar karşısında daha da değer kazanmak istiyor. Oraya birazdan geleceğiz. Buralar bizim için aslında çok çok önemli kısımlar. Ama işin tekniğine bir bakalım Bitcoin tarafında. Kısa vade tabloları yorumlayalım. Genel yapısını bir yorumlayalım. Şu yıllık kapanışa da bakalım sizlerle birlikte. Kısa vadeden başlayalım. Bakın kısa vadede çok ilginç formasyonlar var. Bir tanesi mesela şurada gördüğün günlük üçgen yapısı. 4 saatte açtım, daha net anlayacaksın. Ne yapıyor kendisi? Aşağı yukarı yapa yapa bu üçgeni yavaştan toparlamaya çalışıyor. Eğer biz yukarı yönlü kırarsak 17.600'ler gündem olabilir arkadaşlarım. Şu anda sizlere söyleyeyim. Bitcoin karar aşamasına girdik. Kritik bölgedeyiz. Gördüğün gibi red diyoruz. Yukarılardan birileri bunu hala satmaya çalışıyor. 16.500 üzerinde kapatırsak şu üçgen kırılmış olacak. Üçgen hedefi de 17.600'e kadar bizlere taşıyor. Bu üçgeni yok sayın. Zaten bu düşen trendin mantığı ne? Yukarı derse aşağı düşer, aşağı derse yukarıya çıkar. Şu an tekrardan biz aşağı kadar değdik. Devam etmesini beklersin. Bu üçgen eğer yukarı yönlü kırılırsa bunun teyidini daha sağlam alacağız sizlerle birlikte zaten. Kısa vadede teknik çalışmıyor sakın demeyin çünkü çalışıyor arkadaşlarım. Bak şurada bir tane trend yapısı var. Burası direnç olarak görev görüyor. Bak şimdi temaslara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. temasta bile biz burayı kıramadık. Birileri bunu bu trendten satıyor. Kısa vadedeki tekniği bozmak öyle kolay değildir. Şimdi burayı kırmaya çalışıyor Bitcoin tarafı. Kıramazsa ben size söyleyeyim, aşağı yönü zaten sert düşeceğini herkes biliyor. Nereye kadar geriye çekiliriz? 15.750'lere kadar bizi geriye çekebilir. Ama bir direnç 5'ten fazla zorlanıyorsa ve kırılmıyorsa illa bunu yukarı yönlü kırmak isterler. Çünkü artık direnç zayıflama haline geçer. Kırılması daha kolay olur. Zaten biz burayı o kadar çok denedik ki artık burayı kırdırtmaya çalışıyorlar Bitcoin tarafına. 17.600'leri tekrardan görebileceğimizi düşünüyorum. Eğer bu trend yapısını bozarsak ki şu anda bozma gayretinde Bitcoin tarafı. Ve vadeli işlemler tarafında, yani Amerika tarafının kullandığı grafikte de daralma var. Yani böyle gittik gittik bir yerde patlak verecek zaten bu. Yukarı yönlü bekliyoruz bunu arkadaşlarım. Şimdi gelelim şu yıllık grafiğe. Şöyle yorumlar geldi. Yıllık grafikte baktığın zaman hiçbir zaman yıllık grafikte yaktığı yeşil mumun altında bir kapanış yapmadı. Bak burada da yapmadı, burada da yapmadı ama günümüzde şu anda çok sert bir kırmızı mum görüyoruz. Aslında sorulması gereken bu kırmızı mumun yeşilin altında kapatması değil. Sorulması gereken soru şu. Her halvingde yeşil mum çok uzun, çok fazla kazandırıyor. Fakat şu anki halvingde bak açacağım sana şimdi. Sadece şu sarı çizgilere odaklan. Bak şuradaki sarı çizgilere odaklan bu kısımlardaki. Bunlar halving arkadaşlarım. Halvingin gerçekleştiği zamanlar bunlar. Bak her halving çizgisinde çok sert bir yeşil mum görüyoruz. Bir daha halving yaşanıyor, bir daha sert mum görüyoruz.
Bir de halving yaşanıyor. Şuradaki muma bak, yani hiçbir şey yani bu. Hiç kazandırmamış gibi gözüküyor halvingde. Şimdi ben size soruyorum. Buradaki soru bu kadar kırmızı mumun gelmesi mi yoksa halvingdeki yeşil mumun bu kadar kısa kalması mı? Benim şu anki tabloda gördüğüm şu. Birileri Bitcoin yavaşlatmaya çalışıyor. Yükselişini durdurmaya çalışıyor. Burada kurumsallar yok. Burada şirketler adam akıllı yok. Burada bir şirketler giriyor. Arkadaşlar yükselişini tamamlayamadan Bitcoin tarafı aşağı çakıyorlar. Bak aşağı çakması çok normal. Çünkü halving gerçekleşti. Yapacağı yükseliş gerçekleşti. Şu anki kırmızı mum bana göre çok normal geliyor. Ama buradaki yükselişin kesik kalması bir şeyler artık sorgulatmaya başlıyor. Şirketler bunu burada alıp satarak alıp satarak fiyatı baskıladı baskıladı. Şimdi aşağı düştü, kimse Bitcoin'in suratına bakmıyor. Buralar zaten fırsattı fakat çok fazla bilinmiyordu ama burası bence şu anki en güzel fırsatlardan bir tanesi. Yıllık kapanışı son yeşilin altında yapıyorsun. Çok sert bir mum atıyorsun aşağı yönlü, hem de iğnesiz, bak neredeyse iğnesiz bu mum yani. Yani şunu anlıyoruz, yapısı normalde halving mumlarında upuzun yeşil mumlardır ama şu anda böyle bir mum yoktur. Ama halvingden sonraki düşüşler de gayet normaldir. Şu anki düşüş gayet normal. Burada da oldu, burada da oldu, burada da oldu. Ama bu yeşil mum bu kadar kısa olması hiçbir zaman görülmedi. Buradan iki türlü senaryo çıkartıyorsunuz zaten. Bir tanesi şu, yapı bozuldu, daha da aşağı inmeye başlayacak artık Bitcoin yıllar geçtikçe. Diğeri de şu, yani borsa bile battı, öyle bir yapıya biz bulaştık artık. Böyle ortamlarda genelde çok fazla para kazanıldığını biliyorsunuz. Gidin çok net bir yatırımcıya sorun arkadaşlar. Para en çok ne zamanlar kazanılır? O adam size şunu söyler. Ayı sezonları para kazanmak için mükemmel fırsatlardır. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu kadar yükselişten sonra düşüşe bir başlıyor. Herkes burada girmeye çalışırken sen diyorsun ki düşsün de ben alayım, düşsün de ben alayım. Çıkışta zaten aynı şöyle tabloları göreceğim diyorsun. Ve sen bunları diplerden alıp satmaya başlayınca insanlar daha yeni girmiş oluyor. İşte o yeni girenler de şunu sorgulamaya başlıyor. Ya bunu buradan kim satıyor? Onu oradan satan kişi ayı sezonunda toplayan adamdır. Diplerden alan adamdır. İşte o fırsatta şu anda bizlere sunulduğunu düşünüyorum. Eksik kalan bir durum var burada. Yeşil mum bu kadar kesik olması ve kısa olması bence ilerleyen vakitlerde bu yeşil mumun kat kat daha fazlasını vereceği anlamına geliyor. En azından halving gerçeği olduğunu biliyoruz. En azından halving diye bir gerçek var arkadaşlarım. Bitcoin halving gerçekleştiğinde yarılanmaya gidiyor. Üretim maliyeti iki katına çıkıyor. Üretimi zorlaşıyor. Kalan Bitcoin'lerin mantık olarak değeri zaten artıyor. Bunun yapısı böyledir. O yüzden böyle bir grafik yapısı vardır Bitcoin'in. Bunu lütfen unutmayın. Buradan Bitcoin düşüş yapısına girse bile halving'de daha da fazlasını vereceğini biliyoruz. O yüzden öyle bir görünüm benim gözümde yoktur. Yıllık grafiği yorumlama şeklim de budur arkadaşlar. Belki siz farklı düşünüyorsunuzdur. O sizin düşünceniz, benim düşüncem de bu. Şimdi aslında elimizde bir koz daha var. Nedir bu? Tether'ın dominansı. Ben bunu aylığa aldım ve Tether'ın dominansındaki mantık şudur. Dipteyken ayı sezonu başlar, tepedeyken ayı sezonu biter. Burada boğa sezonu başlar, tepedeyken boğa sezonu başlar, dibe kadar devam eder. Burada da boğa sezonu zaten yaşanıyor. Tether'ın şu anki mantığı budur. Şimdi Tether dominansına bakıyorsun, yani dolar paritesine bakıyorsun. 2021 Kasım'dan beri Tether'a para akıp duruyor. Yani bu şu anlama geliyor. Ürünlerden para çıkıyor, Tether'a akmaya başlıyor. Birinci dalga burada geliyor, ikinci dalga burada geliyor, üçüncü dalga burada geliyor, dördüncü dalga da FTX sayesinde gelmiş oluyor. Şimdi arkadaşlarım mantık şudur. Tether'ın dominansı eğer tepelerdeyse buralardan toplanmaya başlanır. Ne olursa olsun bu toplanmaya başlanır. Çünkü insanlar dolar paritesine çok fazla geçmiştir ve ürünlere bu yavaştan kaymaya başlar. Bizim konumumuz eğer bu diplerde olsaydı hepinize şunu söylerdim. Arkadaşlarım kaçın, durmayın piyasada. Ama bakıyorum Tether'ın dominansına, Zirveye çok fazla yakınız. Buradan en fazla göreceği seviye Bitcoin tarafını şu anda gördüğüm kadarıyla benim, yani Tether dominansına göre yorumlarsak 11-12K'ları gösteriyor. Yani şuraya kadar yükselirsek 11-12K'lara bizleri götüreceğini düşünüyorum. Şimdi kar ve risk oranı diye bir şey vardır. Bunu kaldıraçta çok fazla kullanırlar. Mantık şudur. Nereye kadar düşer? Buraya kadar düşer. Nereye kadar çıkar? Buraya kadar çıkar. Burası 1x ise burası 3x mantığıyla ilerler her şey zaten. Çoğu kişinin bu riski göze alacağını düşünüyorum. Fakat çoğu kişi risk alırken de aslında %90 kişi almıyor. Çoğu kişi dedim zaten işi bilen tayfa oluyor. Buradan riski alırsın, daha da mı düştü? Sorun yok. Zaten biz tepelerdeyiz. En fazla düşse bile tekrar toparlayacağını biliyoruz. Bitcoin yapısına dayanarak bunu söylüyorum. O yüzden bizim elimizde şöyle güçlü bir koz var. Eğer bunu aşağı yönlü kırarsak o zaman işte Tether'dan çıkan paralar ürünlere akın eder ve o 10x 5x diyoruz ya, o muhabbet tekrardan geri döner diye düşünüyorum. Şimdi diğer fake'in atıldığı nokta olan total market cap. Toplam marketin değerini gösteren grafik burada. Şu anda toplam değerimiz arkadaşlarım 790 milyar dolar. Marketteki ne var ne yok her şeyin toplam değerini bu grafik gösteriyor. Ve şu anda 790 milyar dolar değere sahibiz. Normalde biz 3 trilyondaydık. 3 trilyon dolar değerimiz vardı. Bunu erittiler, yok ettiler. Şimdi biz ne konuştuk? Düşen trendi var. Ne yapması lazım? Burayı kırması lazım. Kırdı. Ne oldu sonra? FTX balonu patladı. Herkesi içeri aldılar. Şimdi ben bu trendi kaldırmak istiyorum. Bu trendi yok ettim arkadaşlarım. Niye biliyor musunuz? Çünkü artık yeni yapı oluştu burada. Şimdi kendisi şöyle bir düşen trend oluşturdu artık. Buraya çarpa çarpa ilerleyeceğini göreceksiniz zaten. Günlüğe alıyorum grafiği. Buradan döndük, aşağı yönü devam ettik. Şimdi deneyeceğimiz nokta ise şu kısımlar olacak. 880 milyar dolarlara kadar deneyeceğimizi düşünüyorum. Bak her zaman yeni dip yaptıktan sonra illa bir yükseliş yapıyorlar. Bak dip yapılıyor, yükseliş geliyor. Burada biz dibi yaptık. Şimdi bu yükselişi bekliyoruz arkadaşlarım. Bunun gelmesi lazım. İlk red diyeceğimiz noktada 880 milyar dolar olacağını düşünüyorum. Bana şunu söyleyeceksin. Şimdiki yorumu nedir bu tabloya? Şimdiki tabloya geçmişten bakarak yorumlamamız gerekiyor. Tüm trendleri kaldırıyorum. Arkadaşlarım size soruyorum hatta. Bu tabloda ne görüyorsunuz? Bak 2018 yılını görüyor musun? Bizim zaten 2018'deki değerimiz 750 milyar dolarlardaydı. Günümüzde kripto varlıkların değeri 728 milyar dolara kadar geriye çekildi. İşte o yıllıktaki yeşil mumun sebebi de buradan geliyor. Market gereğinden fazla soyuldu, gereğinden fazla baskılandı. Zaten olan oldu, zaten çökeceği kadar çöktü. Son 2018'deki zirveye kadar biz geldik. Normalde Bitcoin'in yapısına bu çok çok aykırıdır. Böyle bir şey olması normalde mümkün bile değildir. Ama çok baskının sonucu böyle şeyler olabiliyor. Belki siz buna dolandırma diyorsunuz ama arkadaşlarım marketin yapısı zaten yukarı yönlü devam edecektir. Bunda şüphemiz yok. Ama 4 yıl önceki değere şu anda sahipsek alanlar büyük ihtimalle yakında tekrardan o Bitcoin 1 dolardayken alan adam gibi fotoğraflar paylaşmaya başlayacaktır diye düşünüyorum. Çok uzun soluklu tutacak olanlar için bunu söylüyorum. Yani halvingden sonra bile Bitcoin'i saklayacak olanlar için çok güzel hedeflerim var aslında. Oraya çok var tabii ki ama şu anki konum bence çok güzel bir fırsat. Çünkü biz son zirveye bile temas ettik. Gelelim küresel tarafın yorumuna. Burası Bitcoin tarafından bence çok daha daha önemli. Çünkü bizim zaten olayımız küresel tarafla ilgili. Biliyorsunuz ki Amerika tarafı Bitcoin'i kabul ettiğinden beri gün yüzü görmedi. Herkesin sorusu büyük ihtimalle şu arkadaşlarım. Aralık ayında ne olacak? Aralık deyip duruyorsun. Bu aralıkta ne var? Dolar ve euro arasında uyuşmazlıklar vardı.
Şu ana kadar neydi? 2020 yılından beri neydi? Euro dolardan değer olarak fazlaydı. Mart'tan sonra yaz mevsimlerine doğru bu denge değişti. Euro dolar karşısında değer kaybetti. Bu tablo zaten onun eseri, gördüğün gibi değer kaybetti. Dolar değer kazandı. Tüm piyasalar aşağı çekildi. Peki şimdi ne oluyor? Şimdi Euro değer kazanıyor. Amerika doları geri çekmek istiyor değerini. Çünkü bütün ihracat, ithalat, üretim, büyüme oranları alay aşağı çekildi. Enflasyona karşı önlem alarak bunu zaten istemiyorlar. Şöyle anlatayım bu olayı da size. Amerika dedi ki biz faiz artırıyoruz. Bunun etkilerini de geç göreceğiz dedi. Peki ne oldu şimdi? Amerika'nın enflasyonu tekrardan geriye doğru çekilmeye başlandı ve faiz yavaştan Amerika yavaşlatmaya başladı. Avrupa'da dedi ki biz faiz artışına başlıyoruz. Amerika'dan daha geç başladılar biliyorsunuz ki biz faiz artışına başlıyoruz. Şimdi de dolar karşısında euro değer kazanmaya başlayacak. Dengeler tekrardan yerine oturuyor farkındaysanız. Peki 14 Aralık'ta 13 Aralık'ta neler var? Bakın şimdi size sırayla anlatıyorum. 13 Aralık'ta Amerika'nın enflasyon verileri açıklanıyor. Peki bu bize neyi ifade etmesi lazım? Bu ana kadar olan süreç tamamıyla enflasyon verilerinden kaynaklı gelen düşüştü arkadaşlarım. Amerika'nın enflasyonu düşüşe doğru gidiyorsa Amerika faiz yavaşlatır, hatta durdurma noktasına bile gelebilir. Peki durdurursa veya yavaşlatırsa ne olur? Dolar endeksi değer kaybeder. Peki dolar endeksi değer kaybederse ne olur? Euro tarafı değer kazanır. Euro tarafı değer kazanırsa ne olur? Diğer tüm ülkeler zaten para değeri dolar karşısında değer kazanmaya başlar. Bunu gören piyasalar ne yapar? Rally'e girer. Şimdi tekrardan gündemi hatırlatıyorum sizlere. 13 Aralık ABD enflasyon verileri. 14 Aralık Amerika'nın faiz artışı. 15 Aralık Avrupa tarafında 50 baz puan artış bekleniyor şu anda. Yani Amerika 50 baz puan artırırken Avrupa da 50 baz puan artırıyor. Şu anda bir denge gerçekten mevcut. Burada önemli olan Amerika tarafından gelecek olan enflasyon verileridir. Eğer düşük gelirse, 7.7'nin aşağısında da gelirse çok daha iyi olur. Böyle bir olay gerçekleşirse Amerika Şubat ayında 25 baz puanı garantileyebilir. Peki 25 baz puan gelirse ne olur? Dolar değer kaybeder, piyasa tekrar yükselişe geçer. Buna altın, gümüş, bitcoin de dahil olmak üzere. Küreseldeki durum bu. 13, 14, 15 Aralık bizim için çok kritiktir. 15 Aralık'tan sonra da fiyatlanmaların geleceğini düşünüyorum. Belki sizi biraz sıktım arkadaşlarım. Biraz bunaltıcı konular bunlar ama bunları bilmeniz lazım. Çoğu kişi size bunları anlatmaz. Zaten şu ana kadar dolar endeksini işte bu küresel tarafı bilmiş olsaydınız dolar endeksinin tepelerinden ürünlere girmeye başlardınız. Tarihten beri bu böyleydi zaten. Burada girerdin, burada zengin olurdun. Burada girerdin, burada zengin olurdun. Burada şu an ürünlere girsen acaba neler bizleri bekliyor aslında? Şu an çünkü o konumlardayız. Sabredeceğiz. Geçmişten beri böyle olmuştur. Şu anda böyle olacak diye tabii ki bir şey yoktur. Ama şu anda bence global tarafında işler istediğimiz gibi gidiyor. Çin tarafı hariç. Oraya girmiyorum. Orada biraz daha karışık çünkü. Yani Euro dolara bakıyorsun, sonunda düşen trendten çıktı. Yükselişe doğru eğim vermeye başladı. Dolar endeksine bakıyorsun, koskocaman bir tane kırmızı mum var burada. Biraz eğim belki yukarıya verir. 108.5'a kadar yükseliş bekliyorum aslında. Ondan sonra tekrardan aşağı yönlü eğim vereceğini düşünüyorum. Ve bu aşağı yönlü eğim verdiği zaman da Piyasalar buna çok fazla tepki verecektir yukarıya yönlü. Bunu bekleyeceğiz. Şubat ayına kadar ürünlerden çıkmak yok. Şubat ayına kadar piyasalara durmaya devam edeceğiz. Şunu da size eklemek istiyorum. Biliyorsunuz ki Avrupa tarafının faiz artış konusunda hala kredisi var fakat Amerika tarafının kredisi yavaştan tükendi. Diyelim ki sizin paranız var ve bir yerde tutmak istiyorsunuz. Bu şu anda dolar mı olurdu yoksa euro tarafı mı olurdu? Sonuçta dolar endeksi bir aralar 114'lere kadar gittiğinde herkes 120 olacak, 125 olacak muhabbeti yapıyordu. Olmadı ama çünkü teknik bunu zaten desteklemiyordu. Biz de bunu konuşuyorduk ve dedik ki dolardan kaçılması lazım çünkü hükümetler bile şu anda altın tarafına geçiyor. Bunu biz önceden konuştuk sizlerle. Ne oldu mesela? Altın yükseldi. Altın hatta şöyle anlatacağım size. Aylık bazda açıp çok net anlayacaksınız. Çizgileri de kapatıyorum. Altın yükseldi. Dolar ne oldu? Aşağı düştü. Yani bizim teknik açımız aslında yanılmadı. Ve şimdi de size diyorum ki Euro değer kazanmaya devam edecek dolar karşısında. Dolar endeksi de geri çekilmeye uzun vadeli bir şekilde devam etmek isteyecektir. Böyle bir ortamda Bitcoin acaba daha da aşağı yönlü tepki vermek ister mi? Sanmıyorum çünkü tekrardan bir FTX balonu patlamayacak diye düşünüyorum. Yavaştan Bitcoin'i kaldıracaklar yukarıya yönlü arkadaşlarım. Bunu şu anda sizlere söylüyorum. Kış ayı boyunca da bunu söylemeye devam edeceğim. Bitcoin'in değeri buralar değildir. Buraları hak etmediğini de biliyoruz. Grafik bazda bunu söyleyebiliyorum sizlere. Sakin olan kazanır. Benim düşüncem tamamıyla budur. Yorumlarda Ethereum 500 dolar olur mu diyen var. Arkadaşlarım bu kadar çöküşten sonra Ethereum hala 1200 dolarlarda takılmaya devam ediyor. Nasıl 500 dolara kadar inecek merak ediyorum. İnerse yüklü miktarda alırım büyük ihtimalle ama sanmıyorum. Böyle ufak tefek haberler var. Miami Belediye Başkanı maaşını Bitcoin olarak alıyor gibi haberler var. Bakın şu haberleri yanlış yorumluyorsunuz. Haberde şu var. Miami Belediye Başkanı Suarez maaşımı hala Bitcoin ile alıyor. Bak hala kelimesi burada çok önemli. Bu şu anlama geliyor. Bitcoin çöktü, bitti, bütün her şey yok oldu, gitti ve ben hala Bitcoin kullanıyorum. Çöküş burada onaylanmış anlamına geliyor. Her taraftan bu çöküş artık tamamlandı gözüyle bakılıyor. Çünkü hala Bitcoin ile alıyorum diyorsa o taraflarda da Bitcoin'in artık dibi boyladığını düşündüklerini görüyoruz. Haberi böyle yorumluyorum ben de. Son olarak şunu da ekleyeyim. Amerika'nın büyüme verileri gelecek saat 16.30'da. 2.7 ve üzeri gelirse güzel şeyler olabilir. Volatilite olacaktır bugün, dikkatli olun. Glassnode tarafında öyle amşan bir şey yok. Sadece şöyle olaylar var. Boğa başlangıçlarını falan buradan bulabiliyoruz aslında. Tabloda benzerlikler var. Hani şöyle bir benzerlik var aslında bu tarafta da. O yüzden yavaştan Bitcoin tarafının toplandığını görüyorum. Opsiyonlar kısmına baktım. Opsiyonlar kısmında hala long yönüyle bakılanlar var. Yani insanlar bunun çıkacağını düşünüyor şu anda yatırımcı grupları. Onun dışında fazla bir şey zaten şu anda gözükmüyor. Bunlar zaten çoğu kişi biliyordur. Bakmaya da gerek yok. Arkadaşlarım videoyu burada sonlandırayım. Sizleri çok seviyorum. Tanımasam görmesem bile yanımdaymışsınız gibi anlatmaya çalışıyorum. Kanala olan ilginizden dolayı teşekkür ederim. Beğenilerinizi eksik etmeyin lütfen. Abone olanlar aramıza hoş geldi. Amacım burada çok güzel bir toplum oluşturmak ve Türkiye tarafındaki çoğu kişinin artık para kaybetmesini engellemek. Tek amacım budur. Sizlere yardımcı olmak istedim biliyorsunuz. Aramıza yeni gelenler hoş geldi. Tekrardan kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Sağ olun, var olun.